Sure 54, Ay. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. O an yaklaştı ve ay yarıldı. Bir mucize görseler yüz çevirirler ve süregelen bir büyüdür derler. Yalanladılar, fantezilerine ve her statükoya uydular. Oysa kötülüklerini engelleyecek uyarılar dolu haberler, kendilerine gelmiş bulunuyor. Bu üstün bir hikmettir, ancak uyarılar yarar sağlamıyor. Onlara aldırma, çağrıcının görülmemiş ve tanınmamış bir şeye çağıracağı gün. Gözleri zillet içinde mezarlardan çıkarlar, tıpkı saçılmış çekirgeler gibi. Çağrıcıya doğru koşarlarken inkarcılar, bu zorlu bir gündür derler. Onlardan önce de Nuh'un halkı yalanlamıştı. Kulumuzu yalanlayıp, delidir dediler. Nitekim o engellendi. Rabbini çağırdı, ben yenildim, bana yardım et. Bunun üzerine göğün kapılarını boşalan sularla açtık. Yerden de pınarlar fışkırttık. Nihayet sular daha önce belirlenmiş seviyeye ulaştılar. Onu ağaç lifleriyle bağlanmış kütükler üzerinde taşıdık. Reddedilmiş olan kişiye bir ödül olarak, gözetimimiz altında akıp gidiyordu. Bunu bir ders olarak bıraktık. Öğüt alan yok mudur? Cezalandırmam ve uyarılarım nasılmış? Kur'an'ı mesaj için kolaylaştırdık, öğüt alan yok mudur? Ad da yalanladı, cezalandırmam ve uyarılarım nasılmış? Uğursuzluk üstüne uğursuzluğa sahip bir günde, üzerlerine vahşi bir rüzgar gönderdik. İnsanları sanki köklerinden koparılmış hurma kütükleriymiş gibi yıkıyordu. Cezalandırmam ve uyarılarım nasılmış? Kur'an'ı mesaj için kolaylaştırdık, öğüt alan yok mudur? Semud da uyarıları yalanladı. Dediler ki, bizden bir insana mı uyalım? O zaman biz sapar ve cehenneme gireriz. Mesaj aramızdan ona mı verildi? O yalancı küstahın biridir. Yalancı küstahın kim olduğunu yarın öğreneceklerdir. Deveyi bir sınav olarak göndereceğiz. Onları gözetle, sabırlı ol. Onlara suyun deveyle aralarında paylaşılacağını bildir. Her içim sırayla sunulacaktır. Bir arkadaşlarını çağırdılar, o da çekip deveyi kesti. Cezalandırmam ve uyarılarım nasılmış? Üzerlerine bir tek patlama gönderdik ve onlar ağalcının topladığı saman yığınına döndüler. Kur'an'ı mesaj için kolaylaştırdık, öğüt alan yok mudur?
Lut halkı da uyarıları yalanlamıştı. Üzerlerine taş yağdıran bir fırtına gönderdik, yalnız Lut'un ailesini seher vakti kurtardık. Katımızdan bir iyilik olarak. Şükredeni işte böyle ödüllendiririz. Onları bu yakalayışımıza karşı uyarmıştı, ancak onlar uyarıları kuşkuyla karşıladılar. Onun konuklarına göz diktiler, biz de onları kör ettik. Azabımı ve uyarılarımı tadın bakalım. Ertesi gün, yaman bir azap sabahlarını kutladı. Azabımı ve uyarılarımı tadın bakalım. Kur'an'ı mesaj için kolaylaştırdık, öğüt alan yok mudur? Firavun'un erkanına da uyarıcılar gitmişti. Tüm mucizelerimizi yalanladılar ve biz de onları, en üstün ve her şeye gücü yetenin yakalayışı gibi yakaladık. Sizin inkarcılarınız onlarınkinden daha mı iyi? Yoksa kitaplarda kendiniz için bir af ilanına mı rastladınız? Yoksa, biz zafere ulaşacak bir cemaatiz mi diyorlar? O cemaat bozguna uğratılacak, dönüp kaçacaklar. O an onları beklemektedir, daha korkunç ve acıdır. Suçlular bir sapıklık ve cehennem içindedir. Yüzü koyun ateşe sürüklenecekleri gün, sakarın dokunuşunu tadın. Biz her şeyi belli bir ölçüyle yaratmışızdır. Buyruğumuz göz kırpması gibi anidir. Sizin benzerlerinizi yok etmiştik. Yok mu öğüt alan? Tüm yaptıkları kitaplarda kayıtlıdır. Küçük ve büyük hepsi yazılmıştır. Erdemliler, bahçeler ve ırmaklar içindedir. Güçlü yönetici yanında onurlu makamlardadırlar.